Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Lamborghini hakkında bilgi vereceğim. Eğer son 50 yıldır bir mağazalarda falan yaşamıyorsanız mutlaka Lamborghini ismini duymuşsunuzdur diye düşünüyoruz. Yanılmıyoruz değil mi? Dünya çapında ün kazanmış olan Lamborghini araçları insanların tercih ettiği belli başlı markalardan biri olup çoğu kişinin de hayranlıkla bir gün sahip olmayı düşlerinde bir otomobildir. Emin olun ki bir Lamborghini'ye sahip olursanız yanında geçtiğiniz bütün insanların kafalarını çevirip bu harika otomobile bakmaktan kendinize alıkoyacaksınız. Başarılı marka herkesin bildiği para mutluluk getirmez lafını da hakkını vererek çürütmektedir. Zira sanıyorsunuz ki şu koca dünyada hem Lamborghini'si olup hem de mutsuz olan kişi hiç var olmamıştır. Yeni oldukça pahalı fiyatlara alınabilen bu kusursuz araba para insanı mutlu da eder tercihi doğrulayarak sürücülerine inanılmaz bir keyif yaşatmaktadır. Dilerseniz bu yazıyı sonra markayı pahalı. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.